Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Çok fazla söz uzatmayacağım, hemen videoya geçeceğim. Çünkü bugün bayağı yapacağımız şeyler var arkadaşlar. Burada ücretsiz ödüllerimiz var. Onun dışında alacağımız falcı Piper kostümümüz var. Yani daha Astronot Sprout'u alsam mı almasam mı, siz şimdiden yorumlar kısmına yazın. Diğer videolarda onu da alalım veya almayalım arkadaşlar. Tabii ki biliyorsunuz ki bir de bizim kendi oynadığımız diğer hesabımız var. Oynamak lazım 2. Onun da kupa kasmaya çalışıyorum. Onu da elimden geldiğince yükseltmeye çalışıyorum. Orada da buradaki ödülleri alacağız. Bir de biliyorsunuz ki bizim sevimli bir kedimiz var, Mişa. Onun da bir hesabı var. Ondan da alacağız. Bugün yapmamız gereken çok şey var. Bir de Supercell tarafından gelen yine bir rozet var arkadaşlar. Bu konu hakkında da bir bilgi vereceğim. Aynı zamanda bu falcı Piper kostümü var. Biliyorsunuz ki bu falcı Piper kostümünde gözden kaçan bir hata var arkadaşlar. Dani bunu cevapladı aslında. Hata düzeltilecek bir hata ama ne zaman düzeltilecek belli değil. Videoya geçerken bir tane like atıp kanala da abone olursanız gerçekten beni mutlu edersiniz. Şimdi videoya geçelim. Bu arada arkadaki müzik çok böyle rahatlatıcı bir müzik değil mi? Gerçekten inanılmaz bir müzik. Şimdi öncelikli olarak biliyorsunuz ki arkadaşlar bizim rozetlerimiz var. Bu rozetleri hemen alın. Yani gelir gelmez alın. Çünkü topluluk yöneticimiz Dani buradaki bir sınır olduğunu söyledi. Yani buradaki mesajların sınırlı olduğunu unutmayın. Gelir gelmez ödülünüzü alın şeklinde bir mesaj vardı. Şimdi bakalım bu hangi ödül? Muhtemelen şimdi ben bütün sezonları aldığım için, yani 8 sezonun hepsini aldığım için muhtemelen hepsi verilecek ki Dani de zaten verilecek dedi. Bu da Surge'ün olması lazım ama rastgele mi geliyor? Evet. Yani Surge'ün alkışlama pini de geldi arkadaşlar. Yani 1, 2, 3, 4 diye yavaş yavaş gidiyor. Sizler de gelirse hemen alın arkadaşlar ödülünüzü. Şimdi bir de rozet paketimizi açalım. Daha falcı Piper kostümünü alacağım. Oradaki bir durumdan da size bahsedeceğim şimdi. Hemen rozet paketimizi alalım. Ne geliyor abi? Carl. Yani şöyle bir alkış pini daha gelseydi güzel olurdu. Bir de kutumuz. Ya bu hesapta zaten kutulardan bir şey çıkmayacak arkadaşlar. Evet, bunu da almış olduk böylelikle. Şimdi oynamak lazım iki hesabına girelim. Evet arkadaşlar, bu da benim diğer hesabım. 8509 kupaya kadar kasabildim. 10.000'e hedefliyorum burada da. Yani çok fazla bakamadığım için bu arada falcı Piper kostümünü de ana hesabımıza alacağız. Öncelikli olarak şuradan en sevdiğim şeyi yapmak istiyorum şu an. Şunları böyle bir o kadar böyle hoşuma gidiyor ki rahatlatıcı videolardan birisi arkadaşlar. Şimdi burada ne varmış? Ücretsiz rozet. Bakalım ne geliyor abi rozetlerden. Ver şöyle güzel bir alkış pini. Oo güzel. Colt'un alkış pini geldi. Keşke ana hesabımıza da çıkartabilseydik. Buradan ücretsizimizi de bir alalım. Şimdi bu hesaptan bir karakter verirse güzel olur derdim ama vermedi arkadaşlar. Olsun, sağlık olsun. Bu arada burada neler var? Böyle alabileceğimiz bir şeyler var mı? Şu an için alabileceğimiz bir şeyler yok. Hemen diğer hesabımıza, kedimizin hesabına geçelim. Evet arkadaşlar, bu da bizim sevimli kızımız Mişa. Küçük kedimizin hesabı, biliyorsunuz ki kanalımızda onunla da videolarımız var.
Onunla beraber kutu açılımı yaptığımız videolar var. Onları da izlemeyi unutmayın. Hemen şuraya gelelim. Buradan yine alacaklarımız var. Abi burada 79 elmasa bir Piper var. Öncelikli olarak yine rutin rahatlatma seansımıza da bir geçelim. Hemen şuradan abi gelelim rozet. Ne vereceksin rozetlerden bize? Nani. Tamam, güzel abi, güzel, sıkıntı yok. Bu hesabımızda Misha gerçekten çok güzel kutu açılımları yaptı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki patileriyle biz bastırdık, kutu açırdık ve gerçekten çok güzel karakterler çıkarttı ve önemlisi Max'i çıkarttırdı. Bakalım buradan ne gelecek, bir şey gelmedi. Yani bu hesapta gerçekten çok çok fazla güzel kutu açılımları yapmıştık arkadaşlar sizlerle birlikte. Evet, şu an diğer hesabımıza geçelim. Ana hesabımıza geçelim. Arkadaşlar bu arada müzik gerçekten çok hoşuma gitti. Normalde ben buradan hep müziği kapatıp oynardım ama bu müzik gerçekten çok hoşuma gitti. Şuradan ücretsizimizi de bir alalım ve Falcı Piper. Şimdi Falcı Piper'da bir hatadan bahsetti arkadaşlarımız ama o hata gerçekten, yani en azından benim telefonumda olacak mı olmayacak mı ona bakacağız şimdi. Öncelikli olarak şuradan Falcı Piper'ı alalım. Astronot Sprout'la alakalı yorumlarınızı lütfen yazın arkadaşlar. Şimdi bir de biliyorsunuz ki bu sezon Sprout'un iki tane daha güzel kostümü gelecek. Sizce Astronot Sprout mu, o gelecek kostümler mi? Yorumlar kısmını belirtmeyi unutmayın. Videoya da şöyle bir güzel like atarsanız gerçekten sevinirim. Like sayılarımız çok düştü arkadaşlar. Ve Falcı Piper'ı şuradan alıyoruz arkadaşlar.
Oh, too bad.
149 elmasa aldığımız bir kostüm oldu.
Sugar and spice.
Yani gerçekten güzel bir kostüm. Yani oyunumuzun en güzel kostümlerinden birisi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama. Şimdi şuradan Piper'ımıza bir gidelim. Piper bir, pardon özür diliyorum. Piper'cığım sana ihtiyacımız var şu an hemen.
Oh, too bad.
Bu arada Piper'ın da güzel kostümleri var gerçekten.
Bless your heart.
Şöyle bir deneyelim. Şimdi Piper'daki bir hatadan bahsettiler sosyal medya üzerinde. Dani de bununla alakalı bir cevap verdi. O hata olacak mı olmayacak mı bakıyorum şu an. Evet, hatayı bilmiyorum, fark ettiniz mi? Hata şu an oldu arkadaşlar. Şimdi özellikle sadece bu kostümde olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü topluluk yöneticimiz Dani bununla alakalı bir açıklama da yaptı. Şimdi arkadaşlar hatayı fark ettiniz mi? Tekrar gösteriyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama söylüyorum, hata şu. Bakın hafiften şöyle oynattığım zaman Piper'ı ekranda bir titreme oluyor. Normalde bu titreme olmaması gerekiyor. Bakın yavaştan duruyorum yürüyorum, duruyorum yürüyorum ve ekranda bir titreme oluyor. Yani Android'lerde var mı bu bilmiyorum ama şu an bende bu hata var. Bu hata düzeltilecek arkadaşlar. Bu arada bir sesini de bir tamamen bir kısayım da. Şimdi normal şartlarda bu hatanın düzeltileceğini söyledi Dani ama ne zaman düzeltileceği konusunda bir fikir yok. Direkt sabit yürüdüğüm zaman sıkıntı yok ama bekleyip gittiğimiz zaman da bu şekilde böyle ekranda bir titreme oluyor. Yani şahsen ben çok fazla Dikkat etmezdim herhalde bu konuya. Hatta söylemeseler fark etmezdim bile. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bu arada kostümümüz gerçekten güzel bir kostüm. Yani inanılmaz güzel bir kostüm. Benim en beğendiğim kostümlerden birisi. Bu arada oyunda gerçekten en beğendiğiniz kostümler neler? Onları da yorumlar kısmına yazın. Sizce şu ana kadar oyun tarihinde gelmiş geçmiş en iyi kostüm hangisi? Benim Horus Boy'du arkadaşlar. En sevdiğim kostüm Horus Boy'du. Ama Falcı Piper'da onlarla yarışır. Bir de Hermes Max'imiz var. Tabii ki onu da unutamayız. Yani o da inanılmaz güzel bir kostüm arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim hatırlıyorsunuz ki yine bir videosunu çektiğim bir hesabım vardı. Görevleri yaptığımız bir hesaptı bu. 705 kupaya kadar kasmıştık. Yine bunun da videosu var. Yani sezonumuz biterken yeni hesap açarsak bütün görevleri nasıl yetiştirebilir miyiz gibi gerçekten de yetiştirdiğimiz bir durum oldu. Öyle bir hesap oldu. Oradaki kutuları açmayı unuttuk. Şimdi hemen ona geçiyorum. Aklıma sonradan geldi o. Hemen şöyle dükkana bir bakalım. Zaten bu hesapta 5 tane falan mı savaşçı vardı? Yok, çok fazla yoktu. Evet, bir de kutu açılımını yapmıştık. Hatırladım şimdi. Evet, buradakini de bir alalım. Buradaki rozet paketimizi alalım. Bakalım buradan ne geliyor? Rosa. Yani bir ana hesabıma çıkartamadım. Hep yan hesaplara çıktı arkadaşlar. Şimdi bir de ücretsiz kutu. Ya bunun kutu açılımını yapmıştık. Buradan bayağı başarılı bir şey kutu açılımı olmuştu. Ama buradan da geleceğini düşünmüyorum ki 62 altında verdi. Gelmez. Bakıyorum burada da bir şey yok galiba başka, değil mi? Alınması gereken. Yani şu Poco kostümünü almam gerekiyor ana hesabıma. Başka da bir şey yok galiba arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Brawl Stars içeriklerinin devamı konusunda sizlerin desteği çok önemli. O yüzden videoya bir tane like atıp kanala da ücretsiz şekilde abone olursanız bizlere çok büyük destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.